Yine yeniden günün sorusuyla karşınızdayız. İkili kelimeler var. Hani o sevdiğimiz ya da korktuğumuz phrasal verb sorusu geliyor arkadaşlar. Şıklarda da benim en sevdiğim phrasal verb bring about var. Bring about'un anlamı çok önemli tabii ki ama bu sorunun cevabı bring about çıkacak demek de değildir. Gelmiş geçmiş en sık doğru cevap olan phrasal verb'lerden biridir bring about. O yüzden çok sevdiğimi umarım biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da artık öğrenmiş oldunuz. Bring about, sell out, give away, put out ve depend on phrasal verb'lerinden oluşan sorumuza çıkıyoruz. In the future, gelecekte. Şuradaki as ve şuradaki as için anlamındadır. Since, because, as öncelikle sebebi belirten bağlaçlar olarak aklınızda kalsın istiyorum. Burada bir sonuç var ve iki tane de sebep gösteriyor soruyu yazan. Birinci sebebi söyleyelim, hadi gelin. As the supply of fossil fuel is finite, ha, fosil yakıtların kaynağının sınırlı olmasından and will eventually deplete ve eninde sonunda er ya da geç, finally, eventually'nin anlamı odur. Bitecek olmasından dolayı, biteceği için diyebilirsiniz. Civilization will need to. Medeniyetler, topluluklar ihtiyaç duyacak. Peki ne yapmaya ihtiyaç duyacak? Ve devamında boşluktan sonra gelen nesne nasıl bir nesne, ona bakalım. A variety of fuel sources. Ha, çeşitli yakıt kaynaklarına nokta nokta yapmaya ihtiyaç duyacak. Peki ne yapmak için? To generate energy. Enerjiyi üretmek için çeşitli yakıt kaynaklarına ne yaparsın? Adana yol açmak, sebep olmak, lead to anlamca karşılamadı. Her ne kadar çok önemli olsa da her sorunun doğru cevabı çıkacak diye bir kural yok. Peki sell out ne? Adı üstünde sell satmak demek, out da dışarı demek, yani elden çıkarmak anlamı var. Sell gibi düşünebiliriz. Give away yine bence kendini ele veriyor. Give away away uzağa vermek, yani aslında bağışlamak. Yine elden çıkarmak da bağışlayarak veriyorsun. Give diyebiliriz, donate diyebiliriz. Donate de bağışlamak demek çünkü. Put out the fire, extinguish the fire diyorum ve söndürmek anlamındadır. Yangını söndürmek anlamı. Ve depend on yine çok sık çıkan önemli bir phrasal verb. Depend on eşittir sırtını dayamak, güvenmek, bel bağlamak, yani rely on ve trust yazıyorum. Tekrar soru köküne çıkalım. Hadi bir bakalım. Medeniyetler gelecekte kaynaklar kısıtlı olduğu için ve en sonunda tükeneceği için farklı farklı kaynak yakıt kaynakları çeşitliliğine enerji üretmek için bağımlı olacaklar, bağımlı olmaya ihtiyaç duyacaklar diyeceğiz. Yani Edirne depend on sorunun cevabıydı. Peki ikinci sebep demiştim ya, şimdi bir tane sebep verdim. Bunun da sonucunu will need to depend on şeklinde açıklamış olduk. Soruyu cevapladık. Demek ki sorunun içinde geçen kelime aslında bizi sonuca götürüyormuş. Peki o as'in, ikinci as'in devamındaki sebebi de bir anlayalım mı? Hadi gelin.
As waiting for millions of years for more to naturally form. Daha fazlasının doğal bir şekilde oluşmasını milyonlarca yıl beklemek is not a practical option. Pratik bir opsiyon olmayacağı için diyor. İki sebep verdi yani. Doğal bir şekilde daha fazla enerjinin kendi kendini üretebilmesi için milyonlarca yıl beklemenin pratik bir opsiyon olmamasından dolayı bir. Ayrıca fosil yakıtların kaynaklarının sınırlı ve eninde sonunda tükenecek olmasından dolayı iki, gelecekte medeniyetler, insanlık ne yapacak? Enerji üretmek için farklı çeşitlerde enerji kaynaklarına ya da yakıt kaynaklarına bağımlı olmaya ihtiyaç duyacaktır diyoruz. Çok da güzel, bir sürü de içinde malzeme olan, fena da çevirmediğimiz bir soruydu diyorum. E şıkkı doğru cevaptı. Bu soruyu doğru cevaplayanları tebrik ediyorum. Peki siz bu çözümü beğendiniz mi? Bu soruları faydalı buluyor musunuz? Bu kelimeleri öğrenmiş oldunuz mu? Aşağıya yorumunuzu bırakmayı unutmayın. Videoyu likelamayı, kanalımızı takibe almayı ve etrafınızdakileri de tavsiye etmeyi de unutmayın lütfen.